Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Sizi ve teşekkürler. Sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Kerem ben, Kerem Debs. N S M IMEX Dış Ticaret. İhracat yapıyoruz. otuz iki ülkeye ihracat ediyoruz. Bahçe mobilya satıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Genelde ne tarz ürünlerle e, ihracat yapıyorsunuz?
Alüminyum, bir de okul mobilyası ve bahçe mobilyası. Bu sene bahçe mobilya olarak katıldık.
Peki ürünlerinizi daha çok hangi ülkelerden alıyorlar? Burada hangi ülkelerle e, ihracat yapıyorsunuz, işbirliği yapıyorsunuz?
Aslında Suudi Arabistan, Katar, Filistin. Biz e, Afrika çoğu ülkeler yapıyoruz. Mısır, Libya, e, Fas, büyük mağazalarda Fas'ta var. E, Rusya satıyoruz, Crocs marketleri. E, bütün Arap ülkeler ve e, Afrika ülkeleri. E, yeni de İngiltere'de ve Almanya'ya başladık.
Peki organizasyonla ilgili neler düşünüyorsunuz?
TURAB olarak mı?
Evet.
Bu sene gerçekten çok iyiydi, harikaydı. Zaten bizim ilk senedeyiz değil. Üçüncü ya da dördüncü sene katılıyoruz. Gayet memnunuz. Müşteriler bayağı fazla getiriyorlar. Artık çok daha fazla böyle bu sektör ilgili müşteriler gelmeye başladı. Ciddi müşteriler gelmeye başladı. Bazı müşterimiz artık alıştık zaten. Her sene geliyorlar. Tekrar sipariş yazıyorlar. Çok şükür artık bayağı gayet memnunuz TÜRAB'ta.
O zaman önümüzdeki yıllarda da sizi sıklıkla göreceğiz yine.
Teşekkür ederiz. İnşallah, inşallah kesinlikle katılıyoruz inşallah.